Koronavirüs kapsamında alınan tedbirler, uygulanan yasaklar esnafımızı nasıl etkiledi? Bir esnaf olarak neler düşünüyorsunuz?
Bireysel olarak beni çok etkilemedi çünkü paket servisimiz az da olsa devam ediyor. Ancak toplumsal olarak baktığımız zaman, sektörel baktığımız zaman sektörel olarak birçok meslektaşımızı etkiledi. Bu çözüm değil, kısmi bir çözüm ama şimdi bakıyorsunuz toplu taşımalar full, A V M'ler açık, caddeler insan kaynıyor, sahil insan kaynıyor, restoranlar, lokantalar kapalı. Böyle olmak yerine benim naçizane bir tavsiyem olacak bu ülkenin yöneticilerine. Bir ay dükkan sahiplerinden e, kira alınmaması için konuşulacak. Benim de dükkanım var. Ben de vermi, e, almayacağım kiracımdan dükkan kirası. Bir ay kapanacak ya da on beş gün, yirmi bir gün, bir aya da gerek kalmaz. Kesin çözüm olması gerekiyor. Yoksa kısmi çözüm fayda değil. Hep zarar görüyoruz. İnsanlar geliyor, oturacak yeri yok. İnsanlar sokaklarda full, restoranlarda, lokantalarda, kafelerde yoktur. Ya bu çalışmayan insanlar ne yapacak? Bunu düşünmek gerekiyor. Dolayısıyla memnun değiliz. Bunun kesin çözümünü yapmalılar. Aksi takdirde bir taraftan bitirmeye çalışılıyor, öbür taraftan artıyor. Çözüm böyle olacağını düşünüyorum ben.
Son olarak uygulanan yasaklardan sonra personel e, durumunda herhangi bir işten çıkarma vesaire oldu mu?
Hayır, biz işten çıkarmıyoruz ama bunun e, şeyini biz çekiyoruz, ceremesini biz çekiyoruz tabiri caizse. Çünkü insanı nasıl çıkaracaksın sen yanında çalıştığın personeli nasıl çıkaracaksın? Çıkaramazsın. İnsan vicdan sahibi olan bunu çıkarmıyor ama çıkaran esnaf yok mu? Var, çünkü bıçak kemiğe dayandı, yapacağı bir şey yoktur. Ben henüz çıkarmadım. Umarım çıkarmayacağım, bu şekilde devam edeceğim.
Devletten, hükümetten e, genel bir kapanmanın dışında, zaten dile getirdiniz on beş gün, yirmi gün, e, kapanmanın dışında sosyal anlamda şimdiye kadar yapılan çalışmalar beklentinizi karşıladı mı?
Karşılamadı. Dünyanın gelişmiş ülkelerine baktığımız zaman gelişmiş ülkelerdeki hükümetler e, esnafa, çalışan personele yardımcı oldu. Örneğin Almanya dokuz bin euro verdi. Amerika aylık olarak, haftalık olarak yerel ve genel yönetim, belediyeler altı yüz lira ya da yüz elli lira, e, hükümet altı yüz lira haftalık insanlara veriyor. Dolayısıyla biz I B A N aldık, I B A N numarası aldık hükümetten.
Bu doğru değil. Sosyal devlet böyle olmamalı. Yapılması gereken nedir? Yapılması gereken devlet olarak çalışana ya da esnafa yardım etmeli. Biz bunu bekliyoruz bu ülkeyi yönetenlerden. Memnun değiliz. Bakın ben geç, e, geçen dönem seçimden önce Dışişleri Bakanı ve Turizm Bakanı gelmişti. Burada bir esnaf toplantısı yapmıştı. Esnaf toplantısında şunu söylemiştim. Batıyoruz, bitiyoruz artık. Getirdiniz A V M'leri şehrin merkezine koydunuz. Bundan üç dört sene önce de ben bir esnaf e, derneğinin Antalya Şube Başkanıydım. Batıyoruz, bitiyoruz. A V M'ler şehirlerin merkezine yapılmaz. A V M'ler şehirlerin dışına yapılır. Bunun için ne düşünüyorsunuz dedim. Bana cevap bile vermeyen milletvekili oldu. Bakanlar cevap verdilerse de yani bunun zararı yoktur, biz esnaf için farklı şey düşünüyoruz dediler. Farklı, farklı yöntem düşünüyoruz. Nerede yöntem? Ne düşündüler? Hiçbir şey yok. Lütfen, lütfen buna çare bulsunlar. Evet, dünyada pandemi var ama dünyadaki e, hükümetlerle bizim hükümetimizin arasındaki e, fark görünüyor. Biz yardım bekliyoruz hükümetten, devletten.